Herkese merhaba. Az önce canlı yayın yaparken Instagram'dan e, otuz büyük şehir ve Zonguldak'a sokağa çıkma yasağı geldi. Pazar gecesi on ikiye kadar. E, bildiğiniz sokağa çıkamıyoruz. Çıkamıyormuşuz yani. Şimdi ben işin garibi şöyle bir şey var. Ben olduğum bölgede canlı yayın açamıyorum. Yani internetim yok. YouTube'a video da yükleyemiyorum. İnternet çok az çekiyor. İnternet hızı çok düşük. Birlerde falan. O yüzden video yüklerken de çok zorlanıyorum. Instagram'a hikaye bile atamıyordum. O yüzden her akşam e, şeye çıkıyordum. E, buradan bir, bir kilometre kadar yol gidip bir benzinliğe çekiyordum. E, bugün gittim ama artık yarın akşam, pazar akşamı gidemeyebilirim. Ben gene bu videoyu böyle çekiyorum. Umarım bunu sizinle paylaştırabilecek interneti bulurum. Şimdi yola çıkalım. E, çünkü burası da çok kalabalıklaşmaya başladı. Çok enteresan bir şekilde, çok sakin olan bir yerde. Biz ufaktan ufaktan çıkalım artık. Siri de huysuzlandı. Sanırım köpek gördü burada. Neyse kaçtık hadi biz. Şu yol bomboştu ya, bomboş. Allah aşkına kaç tane araba geçti sayamadım bile ki bu azalmış hali. Çok araba var. Kesin bunlar var ya, ekmek stoğu yapmaya gidiyorlar ha. La alt tarafı iki gün ölmezsiniz, ölmez. Ben de ölmem. Hadi bağlım, hadi bağlım. Baksanıza her gün geçtiğim, her akşam geçtiğim yol nasıl kalabalık. Normalde bir araba bulamazdım. Oha, Shell'in önüne bak, insanlar kuyruk olmuşlar. Oha. Oha. Ve polis var. Acaba olay mı oldu? Aa, tek açık market burası tabii. Şu an geldik, biz otoparktayız. Ee, az önce gördüğünüz ne kadar kalabalık. Ben, market buralara en yakın market orasıydı sanırım ondan. Bir de polis falan geldi. Belki de kavga çıktı, bilmiyorum. Ee, geldiğimizde anons yapılıyordu. Cami ano, caminin hoparlöründen sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Ee, yani sesli olarak, komut olarak. Bir saniye Siri. Siri de burada bir şeye tedirgin. Benim tek tedirginliğim acaba şu köpek nereye sıçacak? İki gün boyunca ne yapacaksın Siri? Sokağa çıkmak sana da yasak. Hiç umurunda değil. Neyse biz bu geceyi bitirelim. Yarın Allah kerim. Ee, biz bir yolunu buluruz herhalde bu küçük hanımın tuvaleti için. Neyse bu parka artık parkı tuvalet yapacağız. Ne yapacağım? Başka çare yok. O zaman hadi iyi geceler, sabah görüşürüz. İyi mi geceler Siri? He? Of. Of. Of.
Günaydın. Bugün sokağa çıkma yasağının ilk günü. Ben de çok değişen bir şey olmadı. Çünkü zaten biz karavandaydık. Çok çıkmıyorduk. Gayet normal oldu ama dünkü haberleri, dünkü işte görüntüleri görünce gerçekten böyle dedim ki şaka yapıyorsunuz herhalde. Çünkü bu koronavirüsünü yayılmasını engellemek için insanlar yasak koydu. Dediler ki havalar güzelleşiyor. Gene kaçak göçek çıkan olmasın. Yasak ilan edelim. Abi içgüdülerimiz ne kadar sıkıntılı bir şey. İçgüdüsü olarak aç kalacağımızı düşünüp iki gün için deliler gibi ekmektir bilmem nedir kuyruğuna girdik. Ondan sonra bir de o da yetmedi, bir de kavga ettik. O da yetmedi, böyle kucak kucağa dolaştık. Ne e, kontrol var ne bir şey var. Şu an virüs dün akşamdan itibaren yüzde seksen yayılmadıysa hiçbir şey bilmiyorum. Yani dün gece bu ülke bu virüste pik noktası yaşamadıysa hiçbir şey demiyorum. Böyle kornayla geçenler varmış arabayla ya. Ben şeyde gördüm. Ya ne bu, on Nisan bayram değil ya. on Nisan iki güncük sokağa çıkma yasağı. Var ya, gerçekten yok mu evinizde ya? Hiç iki günlük gıdanız yok mu? Hadi yok. Ekmek var. Ya en kötü jandarmaya ararsın. Niye kendini böyle tehlikeye atıyorsun? Ben inanılmaz üzüldüm ya. Bu da şundan galiba sanırım. Zamanında bu ülkenin insanları çok darbe gördü. Eve çıkamama gördü. Evden çıkma yasağı gördü ve onlar çok ağır şartlardaydı. Sanırım bundan dolayı beynimiz kodlanmış. Ama o dönemle bu dönem aynı şey değil. Şu an sağlığın için böyle bir şey yapıyorsun. Ve bu dün akşam gösterdiğin e, bayram havasında sokağa dökülme operasyonun bence gerçekten çok yanlıştı. Üzülerek söylüyorum, bu ülke dün akşam sınavda kaldı ve ben çok üzüldüm. Ki ülkesini o kadar seven, o kadar bağlı bir insanım. Ama neyse. Hadi neyse ya. Dün geceden beri gerçekten o haberleri okuyor okuyor adam akıllı ne uyudum ne uyandım. Güne başlayalım. Benim de ekmeğim yok ama hiç deli gibi divane gibi gezmedim. Şimdi oturacağım, hamurla pişi yapacağım kendime. Neyse hadi. Sinirlendim bak gene. Sabah sabah öfkemi kusup elimi yüzümü yıkadım ve kendime geldim. Kahvemi de koydum. Dün bu kahve mokapotla alakalı çok soru gelmiş. Yani nereden aldığımı ve kaç para olduğuna dair. Bu benimki tek kişilik. Bunun iki kişiliği, üç kişiliği daha fazla olanları da var. Ben on liraya almıştım bit pazarından. Çok da sağlam çıktı. Bayağıdır kullanıyorum. Bu arada filtre kahve diye bir şey yokmuş. O da çok çetefelli bir şeymiş. Ama o konulara hiç girmeyeceğim. Sonuç olarak ben bir filtre kahve yaptığımı düşünerek her gün güne başlıyorum. Ve bu beni çok mutlu ediyor. Bu lezzeti de çok hoşuma gidiyor. Gerçekten güne zinde başlamamı sağlıyor. Bizim Siri de işte burada sokaktaki arkadaşlarıyla beraber şey yapıyor, sohbet ediyor. Çünkü onlara sokağa çıkma yasağı gelmedi. Bir tek bize geldiği için. Onlar kendi aralarında konuşuyorlar. Artık ne konuşuyorlar bilmiyorum.
Şimdi kahvemizi içelim, Siri'yi bir, bir oynatalım çünkü hareketli ve durmuyor. Burada sokağa çıkma yasağını ihlal edenler var. Siri çok sinirlendi bu duruma. Ha, şunların güzelliğine. Tamam, sakin ol. Wow, çok kalabalıklar. Baksanıza. Bir sürüler. Oo, çok fazlalar. Ay nasıl vuruyor? Nasıl? Şunların güzelliğine. Bak annesiyle gidiyor tıplak. Kaç tane var? Bir sürü var. Siri bu duruma çok sinirli. Siri ne oldu kızım? He. Niye sinirleniyorsun? Cıvık bir hamur elde edeceğim ya. Olay o yani. Hoş geldin. Bu pişiyi ablam çok güzel yapardı. İçine peynir koyardı. Bilmem zeytin koyardı. Gerçekten bayağı çeşitli yapıyordu. Zamanında keşke öğrenseydim. Nasıl olsa hazır geliyor diye hiç öyle açıkçası önemsemedim. Ne yapıyorsun? Yemeğin suyun burada. Hiç yalan söyleme. Hiç kameralara oynama. Yemeğin de burada, suyun da burada. Hiç. Sonra diyorlar ki köpeğe bakamıyorsun, zapzayıf kalmış. Hep senden ötürü. Senin derdin bu yemek mi? Bunu yiyemezsin. Senin de orada maman var. Hayır. O patiyi bir indir, o patiyi. O patiyi bir indir. <laughs> O patiyi bir indir. Dün biri de mesaj atmış. Ne yazmıştı? Videoların çok sıkıcı oluyor. Artık YouTube'u bıraksan mı yazmış. Ben de dedim sebep? Gezi vlogu dedin, gezmiyorsun dedi. Nasıl yani dedim. Gezmiyorsun dedi. Adana'nın çok güzel yerleri varken dedi. Sen dedi otoparklardasın dedi. Dedim ki nereye gezebilirim yani bu durumda dedim. İşte şuraya gezebilirsin, burayı gezebilirsin, şuraya gidebilirsin falan. Ondan sonra ülkenin durumunu anlattım. Dünyanın durumunu anlattım. Ül-, dünya, ülkemizdeki vakaları anlattım. Ölüm sayılarını belirttim falan. Sonra bir baktım profil fotosu yok. Ben de istiyorum gezeyim. Gerçekten. Çok fazla istiyorum. Çünkü ben on üç sene boyunca bu hayali bekledim. Bir ay, bir buçuk ay burada bütün beden gücümü, kafa gücümü kullanarak, içinde böyle uyuyakalarak, içinde yiyip içerek bu karavanı bu hale getirdim. Ki gezebilmek, Türkiye'yi tanıyabilmek, keşfedebilmek, kendimi anlayabilmek için Ama şu an durmak zorundayım. Yani şu an kendimi şey yapamam. Nedir o? İlla gezeceğim, illa gezeceğim diyemem. İhtiyaç olmadığı sürece dışarı çıkamam. Yani e, beni böyle anladığınızı biliyorum ama arada böyle sesler çıkıyorsa da ya da düşüncelere kapılıyorsanız siz de lütfen bilin. Ben e, elbette ki tekrar gezeceğim. Tekrardan. Ama şu an ülkenin durumu belli ve kendimi riske atamam. Yoksa ben geçen gittiğim Taşköprü'nün o Taşköprü'de yürümeyi istemez miydim? Çok isterdim ama on beş tane insan vardı içinde. Parkta bir sürü insan vardı. Ben orada vakit geçirmeyi istemez miydim? Elimde hangi, hangi sebeple vazgeçebilirdim yani? Şu an ortada bir hastalığımız var ve bununla baş etmek zorundayız. Bir pişi değil, kızarmış ekmek gibi. Yok, kızarmış cips gibi. Ama lezzetli. Gerçekten ben de şaşırdım. Valla kahvaltıda pişi diye başladık ama çok pişiye benzemedi. Ama lezzetsiz bir şey de değil böyle yani baktığında. Ee, çok cıvık olduğu için sanırım kalın koyamadım. Bir de e, kabartmak için maya ya da kabartma tozu kullanmadığım için de böyle olmuş olabilir. Ama yenmeyecek şekilde değil. Yani öyle sokağa dökülmeme falan gerek yok. Ki zaten şeyde de söyledim. Ee, eğer ki hani böyle gıdasal bir sorunum olduğunda burada arkadaşlarım var. Onlar destek olurlar. Ben şu an arabamdakileri kullanıyorum. Gittiği yere kadar. Sonuçta onlar da bir aile bakıyorlar. Ee, yetemediğim yerde pıt diye arayıp işte şöyle bir derdim var derim. Ama şu an hiçbir derdim yok. Ben zaten şeyi çok anlamadım. Sokağa çıkma yasağı gelince niye böyle çığlık çığlığa oldu herkes? Sonuçta zaten evde kalmıyorlar mıydı? Çıkmıyorlar mıydı? Yani evde kalıyoruz deyip çıkıyorlar mıydı? Bilmiyorum. Neyse zaten çok yapmıştım. Artık bunlar kaldı. Tabii benim unla olan imtihanım burada bitmedi. Çünkü kendimi bugün başka bir şey için de şartladım. Allah sonumu hayretsin. Allah. Hatta bunu evde denemeyin videosu olarak çeke-, çekebilirim. Bunu başaramadım ama yenmeyecek bir şey elde etmedim. Yedim, kahvaltımı yaptım, güzel oldu. Şimdi yapacağım şey biraz, ee, riskli gibi olabilir. Çünkü bunu da ilk defa yapıyorum. İlk defa olacak. Çok heyecanlıyım. Gene neyi başaramayacağım acaba? Hadi, hadi gelin de bir bakalım. Bu da kalsın, gelirim ben bunu. Şimdi üç yemek kaşığı un. Bunu ölçülü yapacağım. Hop. Biliyorsunuz ki kahvaltıda... Şair. Siri aşağı. Aferin. Biliyorsunuz ki kahvaltıda ölçülü yapmadığım için çok değişik bir şey yedim. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Bunu gayet ölçüsünde yapacağım. Ben anlamadım. İnternette herkes böyle ekmek yapıyordu. Ekşi mayalı ekmek. Ne oldu dün? Ne oldu o ekşi mayalı ekmekler? Herkes ekmek almaya koştu. Ben anlamadım. He, kabartma tozunu unuttuk.
Kabartma tozu değil, kabartma mayası, kuru maya. Bu nasıl bir şey olacak bilmiyorum. <laughs> Ay çok güzel koktu. Bu tavada bazlama ekmeği olacak. Şimdi bunu böyle yoğuracağım, yoğuracağım. Sonra dinlenmeye bırakacağım bir, bir saat kadar. Ondan sonra kabaracakmış bu. Sonra payda payda ayıracağım bunları. Elimle açıp böyle nemli beze sardım etrafını. Normalde streçle sarın diyorlar da bende streç yok. Onun etrafına da böyle sıcak dursun diye bunu saracağım. Bir saat bekleyecek bakalım. Ama önce güzelce sarmalamam lazım. Videoda saramam yani bunu. Bir dakika kapatayım. Evet, sardım. Şu an böyle bir saat bekleyecek. Hadi biz de bir paten denemesi yapalım. Hadi görüşürüz. Evet. Ekmeğimiz mayalanırken biz de şu patende biraz pişelim. Yine başaramayacağım. Biliyorum. Yine böyle peri kızı gibi o neydi ya? Eski Türk filmlerinde Gülşen Bubikoğlu vardı. Böyle peri elbisesi giyip böyle paten sürüyordu. Ben o kısma gelene kadar daha çok fırın ekmek yemem lazım. Ama denemekten vazgeçmeyeceğim. Ya bugün dünden daha çok zorlanıyorum. Dün en azından böyle bir gidiyordum, geliyordum. Şimdi sürekli düşecek gibiyim. Şu, e, alt baldırlarımın ağrısından sanırım şey yapamıyorum. Nedir o? Odaklanamıyorum, kalkamıyorum. Ay yok. Ben bugünü burada sonlandırmak istiyorum. Kalkamıyorum çünkü ya. Dün ne güzel kalkıyordum şıp diye. Şimdi kalkmayı bile unutmuşum. Bak böyle, aha geldi benim gözümün çiçeği. Hoş geldin. Baksanıza helikopterle anons çekiyorlar. Allah Allah. Bugünkü antrenmanı kısa bitirdim. Çünkü o helikopter beni çok şaşırttı. Benim bildiğim kadarıyla sivil havacılıkta hani bu kadar çok yere yakın uçulmaz. Çok hani özel bir durum yoksa, atıyorum Cudi'de değilsen falan. Böyle bildiğim, ya bir arkadaşım anlatmıştı. Hiçbir şekilde bu kadar yere yakın uçulmazmış. Çok elzem ve o hal ilan edilen durumlar dışında ki şu an sokağa çıkma yasağı için bu kadar alçaktan uçtuğunu düşünüyorum. Ee, belki ben de yanlış biliyorum ama e, birkaç bildiğin T S K personeli anlatmıştı bana bunu. Ne kadar şey bilmiyorum. Bizim Siri de oyun bekliyor. Gideyim onu oynatayım. Sonra perdelerimizi takalım. Sonra da mayamız artık böyle kabardıysa güzelce ekmeğimizi yapalım. Hadi görüşürüz.
Şimdi ben bu perdeleri biliyorsunuz ki daha önce ilk yola çıktığımda kullanmıştım bu desen perdeleri ve çok beğenmiştim. Sonra yanlış ölçü verdiğim için de bayağı kısa geldi. Şöyle e, yıkanınca çektiler. Bayağı bildiğiniz yanlardan da aralardan da altlardan da içeriği gösteriyorlardı. Ablam da bana sürpriz olsun diye bu son bozulmada bu perdeleri yaptırmıştı. Ne olur ne olmaz dedi, çok uzun yaptırdı. Yani normalinden daha uzun yaptırdı. İlk yıkamada çektiği kadar çeksin sonra terziye düzelttirirsin demişti. Şimdi ilk yıkamayı yaptık. Tabii ütü olmadığı için ütü vurmadık ama kendi kendine açılır diye düşündüm. Ee, hadi o zaman takayım. Ama ciddi söylüyorum bunu. Perde bir evin ev yapan şey. Perde bir, halı iki. Gerçekten öyle bak. Ve dün perdesiz yattım. Normalde güvenlik var sitede. Hani yedi yirmi dört şey var ama yok ya, güven vermiyor insana. Perde can. Bak atladım. Perdelerimiz neredeyse tamam. Artık düldül yine ev görünümünde. Kendimi niye böyle boğazladım derseniz nurlar içinde görünüyorum. Neyse hadi ee, şey yapalım. Ekmeğe geçelim bakalım. Ekmekte ne olacak? Yapabileceğiz mi? Kabarmış mı ekmek hiç bilmiyorum. Bakacak. Hadi hadi. İlk bezemizi yaptım. Çok şöyle yapamıyorum. Un düşecek yere. Şöyle ilk bezemizi koyalım. Sonra demek ki bol unla yapılacak da niye o kadar bol un acaba? Yazık. Elimin hamuruyla çok sansasyonel işler yapacağım. Oh. Daha olmadı ama göstereceğim. Enteresan bir şekilde çok güzel görünmüyor mu? Öf, ama yağsız yapacakmışım demek ki, onu öğrendim. Tarifi hatırlayamadım birden bak. Oo, bu ekmek var ya bana, oho. Bak. Çok lezzetli oldu. Bu sefer yağ koymadım hiç. Yani eski yağ dışında. Bak. Tam istediğim ekmek görüntüsü oldu. Al. Evet. Bu insanlık için çok küçük ama benim için çok büyük bir adım. Çünkü ilk defa böyle unla bir şey yapıyorum. Kurabiye dışında. Kurabiye de çok yaptığım söylenemez gerçi. Tam istediğim gibi oldu. Bak bir öncekiler şöyleydi. Bir öncekiler böyleydi. Yağlı olduğu için biraz garip oldular. Ama lezzetsiz değil tabii ki bak. Oh. Bakıyorum. Hmm. Sadece biraz tuzsuz. Onu da yapabileceğim bir şey yok. Ama çok dağılıyor. Şuralar buralar hep un oldu. Ateşi eliyle tutan kadın.
bir yirmi beşe satıyor bir daha bir, yani şey değişen bir şey çok olmadı burada. Ekmeği istiyorsun, sepeti salıyorsun ya da şey yapıyorsun, kapıdan alıyorsun ekmeği. Bu korna neye basılıyor inanın bilmiyorum ben de. Olup olmayacağı konusunda çok tedirgindim ama ekmekler oldu. Baksanıza. Şöyle göstereyim. Yağsız çok daha güzel oldu. Şimdi bu videoyu erken bitiriyorum. Çünkü buranın internet hızı dediğim gibi çok yavaş. Umarım akşama video yetişir, yetişemezse de bu artık pazar gününün videosu olacak. Ee, şans dileyin. Dediğim gibi kendinizi lütfen üzmeyin, darda hissetmeyin. Biliyorum çok olağanüstü bir durum. Biliyorum sokağa çıkma yasağı bizim, e, içgüdü olarak çok böyle sıkıntıya soktuğunu düşünüyoruz ama zaten evlerdeydik. Zaten elimizden geldiğince dışarı çıkmıyorduk. Bu durum iki günlük. Havalar güzelleştiği ve insanların dışarı çıkmaması gerektiği için koyuldu. E, lütfen uyalım. Ben bugün çok üzücü haberler aldım. Hiç beklemediğim işte polise saldırı, işte ne bileyim o, e, ek, dün geceki ekmek kuyruğundaki saldırılar falan derken böyle gerçekten çok üzüldüm. Çünkü biz ülke olarak birbirimize yetiyoruz ve bu kadar tedirginlik, e, biraz bize yakışmıyor. Daha bağnaz kalıyor bu hareketler. O yüzden, e, lütfen bu kötü günlerin geçeceğini biliyoruz. Hepimiz inanıyoruz. Süreç ne kadar uzun olursa olsun lütfen birbirimizi koruyalım, kollayalım, saygı duyalım, sağlığımıza dikkat edelim. Biz ne kadar dikkat edersek bu süreç o kadar çabuk bitecek. Ben de elimden geldiği kadar elimi taşın altına koyuyorum. Lütfen siz de koymaya çalışın. Biliyorum ki koyuyorsunuz ama, e, küçük bir hatırlatma yapmak istedim böyle. Kendinize çok iyi bakın. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.